Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde borsada ucuz kalmış hisselerden bahsedeceğiz. Bugün size iki hisseden bahsedeceğim. Bunlar indirgenmiş nakit akımları analiz yöntemi ile şirket değerlemesi yaptığımda ucuz kalan şirketler. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk şirketimiz Enerjisa. Bu yılın ilk birinci çeyrek bilançosunda açıklanan rakamları 4'e çarptığımda bu yıl sonunda ortalama %129'luk bir büyüme öngörülüyor Enerjisa'da. Bundan sonraki senede yani 2023 senesi için ben %65, 2024'te %40'lık bir büyüme senaryosu oluşturdum. Satışların maliyeti bölü net satışlar oranına da aşağı yukarı en son yıldaki en yüksek çıkan rakamın üzerine hata payı koyup, ufak bir hata payı koyup ona göre bir öngörüde bulundum. Faaliyet giderleri için de yine aynı şekilde. Ortaya çıkan firma değeri arkadaşlar, hisse değeri 20 lira 84 kuruş. Enflasyonlu rakam ise 41 lira 68 kuruş. Şu andaki Enerjisa hisse adet fiyatı 14 liralarda. Bir de enerji şirketleriyle alakalı bilgi daha vereyim. Enerji şirketleri yazın üretimi %70, %75 bandına düşürüyorlar sıcaklardan dolayı. Hisse adet fiyatlarına da bu tabii yansıyor. Şu anda Enerjisa için toplama aşamasında, yani Enerjisa için uygun fiyatlar bunlar. Kışın yükseleceğinden hiç kuşkunuz olmasın. Grafiklere baktığınızda da her kışın düzenli olarak arttığını zaten göreceksiniz. Bu kış da değişmeyecektir. Yine aynı şekilde artacağından eminim. Bu 20 lira 84 kuruşun da üzerine çıkacağını düşünüyorum Enerjisa için. Öngörülerim bu şekilde. Diğer şirketim Bandırma Gübre Fabrikaları. Pakfest. Bandırma Gübre Fabrikalarının da şu anki hisse adet fiyatı 16 liralarda, 16,20 liralarda. Onun da analizini açtığımda bakın bu sene için ilk açıklanan bilançoyu 4 ile çarptığımda %83,813'lük bir büyüme öngörülüyor. Ben bundan sonra 2023 yılı için %65'lik büyüme, 2024'te de %30'luk bir büyüme öngördüm. Diğer kısımlarını da yine aynı şekilde en son yılı baz alarak simülasyon oluşturdum. Ortaya çıkan hisse adet fiyatı 40,94 kuruş arkadaşlar. Çok ciddi bir kar beklentim var bu şirketten. Enflasyonlu adette 81,88 kuruş. Bakın döviz pozisyonu etkisini de döviz kurunu yıl sonunda 30 lira olarak aldığım halde bu şekilde çıkıyor. Bakın bunu 40 liraya çıkardığımda hisse adet fiyatı bir tık daha düştü ama gördüğünüz gibi döviz pozisyonlarında çok etkilenmedi arkadaşlar. Dediğim gibi çok ciddi bir kar beklentim var bu şirketten de. Bu yıl sonu %80 değil %70 bile yapsa bu rakamlara yakın rakamlara ulaşacağından adım gibi eminim. Bir sonraki videomuzda yine aynı şekilde şirket değerlemesi yaptığım ve ucuz kalmış şirketlerden gene size bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.